Selamun aleyküm kardeşlerim. Zombiler değişti ve böyle bir mod yükledim arkadaşlar. Elma alalım. Kılıç daha iyi gibi geldi bana. Şimdi hızlıca oynayacağız arkadaşlar. İndiriyoruz. Hemen indirelim arkadaşlar. Kesiyoruz. Keselim, keselim. Hop. Kestik. Kestikten sonra indiriyoruz arkadaşlar. Hop. Hop kestim. Kestikten sonra hop kesiyoruz arkadaşlar. Hop. Kestik mi? Kestik. Kestikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Hop hop. Nerede zombiler? Zombi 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 zombiler. Hemen açalım kapıyı, açamıyoruz. Tamam.
Hey, we gotta find the stairs.
Hızlıca keseceğiz zombileri. Hop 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 kesiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Keselim. Kes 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 kes. Kestikten sonra hemen ilacımı da içiyorum. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Diğeri nerede? Diğerleri nerede bilmiyorum ama indireceğiz arkadaşlar. Devam devam. Hızlıca devam. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi. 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 Kestik mi? Kestik. Kestikten sonra hop. Hop. Devam. Devam. Hemen kesiyoruz. Kes kafasını. Kes kes. Ya öldürüyoruz arkadaşlar. Hızlıca öldürelim. Öldürelim. Öldürdük mü? Öldürdük. Öldürdükten sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca hızlıca hemen devam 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 abi, devam ediyoruz. Serice alalım. Aldıktan sonra hop devam ediyoruz. Hızlıca keselim kardeşim. Gel seni de keseceğim. Öldürdüm mü? Öldürdükten sonra devam ediyoruz. Hızlıca devam edelim kardeşlerim. Hemen seni de kestik. Kestikten sonra hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca hemen böyle yapalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz. Nerede diğerleri bilmiyorum ama alırsak çok iyi olur. Hadi bakalım. Oo, kılıç. Kılıca bak arkadaşlar. Hızlıca gidiyoruz aşağıya doğru. Diğer zombiyi de keselim. Buradaki keselim abi. Onu da kestik. Kestik. Temizledik orayı. Tamam. Aşağı ineceğiz. İnemiyoruz. Oradan yukarıya çıkmamız lazım. Bir yerden döneceğiz arkadaşlar. Hızlıca burayı da keselim. Öldürdük mü? Öldürdük. Buradan bir şey olması lazım arkadaşlar. Ya ölmememiz lazım ve bitirmemiz lazım. Burada bir şey yok. Şuraya da bakıyoruz. Hayır hayır, bizi kesiyor, bizi kesiyor, bizi kesiyor.
Mesela ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hop. Keselim. Örümcek var, örümcek. Kes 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 örümceği. Karışık Half-Life Minecraft da var. Hop. Hemen alalım ilaçlarımızı. Hop. Hemen atıyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Hemen devam ediyoruz. Hemen kesiyoruz arkadaşlar. Serice devam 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 devam. Hemen biniyoruz asansöre. Let's go let's go let's go. Asansör. Bin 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 asansöre. Biniyoruz. Binelim arkadaşlar asansöre. Bineceğiz serice. Bakalım. Devam ediyoruz.
Bad idea.
Hadi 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 hadi. Hadi bas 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 bas.
Holy shit.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
This looks what a nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Serice devam. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Shit, shit, shit.
Serice devam edeceğiz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim.
Man, you're gonna be fine.
Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar.
Ellis.
Serice devam.
My name's Ellis.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız.
My name's Rochelle. You?
Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyelim.
This thing opens.
Ölmedikten sonra hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Oy, alalım arkadaşlar. Serice ölmeyelim. Hemen açıyoruz kapıyı. Arkadaşlar destek olup da abone olmayı unutmayın. Zombi oynuyoruz. Zombi oyunu. Ve daha pluginli bir şekilde. Oy, zombiler daha kaliteli. Şimdi hop, hadi bakalım. Kes kes kes. Hayır arkamda. Hayır hayır, CT CT. CSGO'daki karakterde. Hayır hayır. Hayır, kaldır kaldır bizi, kaldır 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 kaldır. Hadi kaldırırsa çok iyi olur. Hadi bakalım. Öldürdük. Hadi bakalım. Baya güzel yaptım ya. Hızlıca keselim. Kes abi.
I can heal you.
Canımızı dolduralım. Doldurduktan sonra hop. Devam ediyoruz. Hemen şöyle. Çok da bir işe yaramaz ya. Yakın silah olması lazım da. Bu hangi karakter bilmiyorum ama bug'a girmiş. Bilmiyorum. Haydi bakalım, indiriyoruz arkadaşlar. Hop aldık mı aldık. Hop. Hop hop hop. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlıca kesiyoruz. Kestik mi? Kestikten sonra devam edelim. Hızlıca kesiyoruz. Keselim arkadaşlar. Kafasını kesiyoruz. Kes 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 kes. Değişik değişik zombiler arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hızlıca. Haydi bakalım. Hemen bineceğiz kapıyı kardeşim. Hızlıca kapa. Let's go. Bitti arkadaşlar. Çok da güzel bitti. Bayağı da güzel bir şekilde bitirdik. Efsane oldu yani. <coughs> Devam edeceğiz arkadaşlar. Serice. Bakın arkadaşlar, 400 FPS arası FPS alıyorum ben. 500 600 da alırım mesela. Hop 430 alıyorum ya. Daha fazla da alabilirim yani istesem 500 ya. Yani 650 görür diye biliyorum yani 650 görmesi lazım. Ya 550 görüyor çünkü mod var yani plugin olduğu için.
Yani 550 falan görüyor şu an. En kötüsü 500 yani. 400 arası aslında 450'ye de alabilirim FPS yani.
Are you from here?
600 görürüm modları kapatsam. Şu an 450 yapacağım tabii ki de. Hop.
That is so depressing. Mister, like
Haydi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca keselim.
about your feelings.
Devam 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 devam. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca keselim. Kesiyoruz. Keselim kardeşim. Devam ediyoruz. Hızlıca kes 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 kes. Kesmemiz lazım. Let's go. Kes abicim. Kes, kesiyoruz. Kesiyoruz. Öldürüyoruz kardeşim. Gel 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 gel. Bin. Öldüreceğiz kardeşim. Niye bin diyorum bilmiyorum. Anlamadım. Öldüreceğim anlamına dedim arkadaşlar da. Kusura bakmayın, kötü bir şey demedim. Ha. Hemen şöyle yapacağım. Hızlıca. Tamam. Hemen şey yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hızlıca vuruyoruz arkadaşlar. Efsane olacak. Haydi bakalım. Let's go. Hemen şunu şöyle yapalım. Hop atalım arkadaşlar. Adamı sosladım. Arkadaşlar. Adamı sosladım zehirle ölsün diye. Hemen zehirledik. Hemen zombiler oraya gitti değil mi? Gitti. Tamam. Hızlıca kılıcımızı aldık arkadaşlar. İniyoruz. Hemen keselim kardeşim seni. Sen bizi şey mi sanıyorsun? Hemen yani öldüreceğiz seni. Gelin, gelin bombayı. Hemen keselim kardeşim. Hop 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 hop. Hemen patlattık arkadaşlar. TNT'ymiş o da. Şey, ha, bomba. Hemen hızlıca koşalım kardeşlerim. Hızlıca. Kesiyoruz. Kes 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 kes. Let's go let's go let's go. Kes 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 kes. Keseceğiz arkadaşlar. Hızlıca öldüreceğiz de. Öldürmemiz lazım. Öldürdükten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca öldürelim kardeşlerim. Hemen şöyle yapalım. Hemen ölmeyeceğiz kardeşlerim. Alırsak da çok iyi olur arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hadi bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Patladı.
So that's a smoker, huh?
O ses paketi arkadaşlar.
Popular with the ladies, huh?
Değişik bir ses paketi ben eklemiştim. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar, öldürelim. Hop. Öldürdük mü öldürdük. Temizliyoruz. Temizleyelim arkadaşlar. Hızlı hızlıca kesiyoruz. Kes kes kes. Burası temiz. AK'yi alalım. AK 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 AK. AK'leri topla. Ekstra canları al dostum. Hızlıca koş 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 koş. Temizliyoruz. Temizle temizle temizle. Temizliyoruz. Öldürüyoruz arkadaşlar.
Burası temiz, tamam. Buradan gidiyoruz. Let's go bir şekilde. Hemen keselim kardeşim. Kestik mi kestik. Kestik kestik. Kesiyoruz. Keselim. Keselim arkadaşlar. Hızlıca kesiyoruz. Hızlıca kesiyoruz. Gel buraya bakalım. Seni de kestik. Bayağı iyi bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Arkadaşlar kanala destek olup abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup destek olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Kestik. Kestikten sonra hop hop devam devam, hemen kesiyoruz. Kes kafasını, kes kes. Ya öldürüyoruz arkadaşlar. Hızlıca öldürelim. Öldürelim. Öldürdük mü? Öldürdük. Öldürdükten sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca hızlıca hemen devam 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 abi. Devam ediyoruz. Serice alalım. Aldıktan sonra hop. Devam ediyoruz. Hızlıca keselim kardeşim. Gel seni de keseceğim. Öldürdüm mü? Öldürdük.